Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bakın.
Tabletimiz. Arkadaşlar bakın. Bakın.
Arkadaşlar.
Bana ver.
Arkadaşlar bugün ben pankek yiyorum bakın.
Bakalım.
Pankek.
Onun adı ne?
Pankek. Ne var? Aa, buldum.
Bunu buraya takacağız. Galiba şu küçüğü.
O değil, değil diğer taraf.
Bu mu?
Hı hı. Çevir.
Aa, dur şöyle.
Hı hı. Evet, aferin.
Hoppa. Bunu tablete takacağız.
Evet arkadaşlar bakın. Bakın.
Burada mı?
Önce fişi tak, sonra şarja tak.
Dur.
Hı, şarja tak. Gel.
Olsun şarjı.
Bir şey mi oldu?
Evet.
Arkadaşlar bakın hem orada da bir şey çıktı bakın. Bir şey çıktı öyle.
Evet.
Ama bak şarjı oluyor.
Evet.
Çok güzel. Bunun şarj dolsun.
Evet.
Çok tatlı. Burada da bir şeyler var.
Neler onlar?
Anneciğim makası getirdiniz mi?
Peçete mi ne bunlar?
Evet. Neler onlar bakalım?
Makası koydunuz mu yere?
O şey, ekranını, ekran koruyucu var ya, onu yapıştırırken o süngerle siliyorsun. Sonra ekranını yapıştırıyorsun sağlam yapışsın diye. Ha, onun için onları ekranı yapıştırana kadar saklıyoruz.
Anladım.
Değil mi Güneş?
Hı hı.
Güneş. Ne yapıyorsun? Sen ne yiyorsun?
Pankek yiyor. Ay.
Aa, orada da bir şey var bak.
Evet ama onlar önemli bir sigorta.
Onlar faturalar.
Sigortaları açmıyoruz.
Garantisi.
Evet, evet.
Garanti ve fatura aşkım.
Konuş, ağzın doluyken konuşma lütfen. Teşekkürler.
Mama.
Hmm.
Hmm. Hı hı.
Ne oldu arkadaşlar?
Aferin size.
Bu ne acaba?
O ne ya arkadaşlar?
Minik bir mendil.
Süngeri.
Hı hı.
Onları kutuya koyalım. Şarj olduktan sonra ekranını yapıştıralım.
Tabii ki. Bu ekran koruyucu mu?
Evet.
Bu.
Değil, onun saklama poşeti.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Oğlum. Ne oldu kızım?
Kanalımıza abone olun.
Söyle. Sen de söyle. Sen de söyleyeceksin.
Ne oldu?
Sen de ne istiyorsun?
Yine çek.
Söyle.
Kanalımıza abone olun.
Yine çek. Ya yine çek.